Selam arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayım. Yıllardır süren web tarayıcıları savaşını yakından takip ediyorum. Ancak bugün bu savaşın en çarpıcı ve en cesur hamlelerinden biriyle karşı karşıyayız. Dünyanın en büyük video platformu YouTube'un Premium abonelik modeli hiç beklemediği bir darbe alıyor. Bu darbenin kaynağı ise Microsoft'un yenilenen tarayıcısı Edge. Gelen bilgilere göre Microsoft Edge, YouTube Premium'un en çok sevilen özelliklerini, yani reklamsız video izleme ve arka planda oynatma gibi ayrıcalıkları kullanıcılarına ücretsiz olarak sunmaya başladı. Bu hamle sadece bir özellikten ibaret değil, YouTube'un iş modeline karşı atılmış devrim niteliğinde bir adım. YouTube milyarlarca kullanıcısına sunduğu ücretsiz içeriğin finansmanını reklamlarla sağlıyor. Son yıllarda ise reklamları kaldırmak ve kullanıcılara kesintisiz bir deneyim sunmak için YouTube Premium adında ücretli bir abonelik modeli başlattı. Bu model hem platformun gelirlerini artırıyor hem de kullanıcılara daha rahat bir izleme deneyimi sunuyordu. Ancak şimdi Microsoft Edge bu kapıyı aralayan anahtar oldu. Tarayıcıya entegre edilen bu yeni özellik, kullanıcıların hiçbir abonelik ücreti ödemeden tıpkı bir premium abonesi gibi reklamlarla karşılaşmamasını ve videoları ekranları kapalıyken bile arka planda dinleyebilmesini sağlıyor. Bu durum hali hazırda YouTube Premium için para ödeyen kullanıcıları sinirlendirebilecek bir gelişme olarak öne çıkıyor. Peki Microsoft Edge bu sihri nasıl gerçekleştiriyor? Bu özellik tarayıcının beta sürümü olan Edge Canary'de keşfedildi ve iki temel bileşenin birleşimiyle çalışıyor. İlk olarak tarayıcının yerleşik reklam engelleyicisi AdBlock Plus'ı etkinleştirmeniz gerekiyor. Bu YouTube'daki rahatsız edici video ve banner reklamlarını otomatik olarak engelliyor. İkinci ve daha önemli adım ise tarayıcının gelişmiş özellikler menüsüne erişerek Video Background Play, video arka plan oynatma seçeneğini aktifleştirmek. Bunu yapmak için tarayıcı adres çubuğuna Edge Flags yazmanız ve ilgili seçeneği bulup etkinleştirmeniz yeterli oluyor. Bu teknik detaylar Microsoft'un bu özelliği bir eklenti olarak değil, tarayıcının çekirdek bir parçası olarak sunduğunu gösteriyor. Bu durum Google'ın bu hamleyi kolayca engelleyemeyeceği anlamına gelebilir. Bu hamlenin etkileri oldukça derin. İlk olarak Google'ın bu duruma nasıl bir tepki vereceği merak konusu. Daha önce YouTube üzerinde reklam engelleyici kullananları engelleme girişimleri olmuştu ve bu sefer de benzer bir yol izleyebilirler. Ancak Microsoft Edge gibi büyük bir platformu engellemek Google için oldukça riskli bir karar olacaktır. İkinci olarak bu durum Microsoft Edge'in pazar payını artırmak için ne kadar agresif bir strateji izlediğini gösteriyor. Reklamsız izleme milyonlarca kullanıcı için birincil tercih nedeni olabilir ve bu da Edge'i Chrome karşısında güçlü bir alternatif haline getirebilir. Bu hamle gelecekte tarayıcıların sadece hız ve güvenlik gibi temel özelliklerle değil, aynı zamanda bu tür premium özelliklerle de rekabet edeceğinin bir habercisi. Videoların devamını ve Kanalın büyümesi için abone olmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.